Şu anda caydırıcı önlemler, emri bil maruf, nehy anil münker, reddiye usulüyle zararın neresinden dönerse kârdır. Bu azap gelecek, gelecek yani de. İşte ne kadar geciktirebiliriz yani. Yoksa bu millet bundan sonra Hazreti Mehdi'ye kadar yani tam bir düzelme görünmüyor. Yani hadislerde görünmüyor zaten. İşte senin benim gibi birkaç deli divane, din, din dertlisi birkaç kişiler devam eder. Ama beş çiçekle, üç çiçekle yaz gelmez yani. Onun için de toplumun genelinde bir salah, bir düzelme, maddi manevi bir, bir yükselme beklenmiyor. Ama hemen orada bir soru soruyor. Avrupa Birliği'nde, Amerika'da bütün bu kadar günahlar var. Onlar o kadar ekonomileri düzgün de niye bize böyle oluyor? Hemen şimdi oraya giriyor. Ya kardeş, onlar zaten kafir, imansız, dünya onların cenneti olduğunu Allah vaat etmiş. Ahirette ebedi azap tehdit etmiş. Dolayısıyla kafire zaten haram helal yok. Allah Teala diyor ki ben Müslümanı sevdiğim için, acıdığım için hem günah yapmasını e, göz yumayım, bela da vermezsem o zaman ben Müslümanı sevmemiş olurum diyor. Gavuru zaten sevmiyorum. Sevmediğim için dünyalığını veriyorum. Zaten de ahirette hiç nasip yok. Dünyada beş on sene yanmış kabuk yesin. Onun ekonomisine vurdurmuyorum. Belayı buldurmuyorum diyor. Hastalık bilmem ne onlarda çok çıkartmıyorum diyor. E niye hep Müslümanlarda diyor? E niye hep Müslümanlarda? Müslümanlar günahsız dursalar, Müslümanlar Kur'an'a, sünnete uysalar, bak görsünler asr-ı saadet gibi cennet yaşatacağım diyor. E söylüyor ayet. Velev enne ehlel kurâ âmenû vettekav. Şehirliler, köylüler, ehli sünnete göre iman etseydiler, haramlardan sakınsaydılar. E haram işte bunu anlatıyoruz sabahtan. Akşamdan beri hepsi haram işte, sakınmıyorlar. Sakınsaydılar, lefetehne aleyhim berekâtin mines-semâ vel ard. Göklerden, yerlerden bereketleri açardık diyor. E şimdi bu ayete göre Allah'ın kelamı haksa, Kur'an Allah'ın kelamıysa, ekonominin düzelmesinin yolu takvadan geçer dediğimiz zaman buna ne biçim konuşuyorsun diyen ne olur? Stalin gibi kafir olur. Çünkü neden? E şimdi gökten yerden bereket gelirse pahalılık olur mu? Olmaz. Adam ne diyor? Gidiyor, zeytin diyor yetmiş lira olmuş, peynir bilmem yüz elli lira olmuş. Konuşuyorlar, ben tabii rastgele atıyorum şu anda. Devamlı bunlar konuşuyorlar. Biber şu kadar, erik şu kadar, kiraz bu kadar. Bunların konusu mu olurdu eriğin kirazın eskiden? E tamam konuşuyorsun konuşuyorsun. E şimdi bunlar bolluk olsa adam gelin arsayı tarladan kaldırın götürün nereye yiyorsanız iyi diyecek yani.
Toplamakla baş edemez ki. Devamlı bereketsizlik var. Bak gökten yerden bereket. Göğün bereketi biliyorsun, yağmuru ona göre dengeli yağması, bilmem nesi. Yerin bereketi, mahsul vermesi. Nebat imbat. E ne olur? Ve lakin kezze bu. Haram işlediler de demiyor bak. İnkar ettiler diyor. Şimdi bak. İnkar ettiler. Haram işledi de belayı bulur ama hepten inkar ettiler diyor. E tabi inkar ediyor. Şeriata mı inanıyor? Ayet hadis okusun inanıyor mu? Şunları yasak kanunları çıkarın diyorsun. Allah'ın haramı diyorsun, eşcinsellik diyorsun. Çıkarır mı? Öbürü dedi ki ona da özgürlük vermek lazım. Yapmasa da yapanı normal görürse o da kafir olur. Çünkü harama helal demek kafir olur. E Birçok zinaden eşcinsellik yapan var ama Müslümandır. Çünkü neden? Haram yapıyorum diyor. Allah beni affetsin diyor. Allah kurtarsın diyor. Harama inanıyor. Ben ona Müslüman diyorum. Tevbe kapısı açık. Cennete de girer sonunda imanı kurtarırsa. Azap olsa bile. Ama bu taraftan Hacı Hoca diyorsun, ilahiyatta şurada burada diyorsun, bilmem tefsir profesörü, hadis profesörü. Adam kalkıyor Allah ne bilir diyor. Bu zamanda şeriat olmaz diyor. Hadisler diyor uygulanamıyorsa diyor. Hadisler toplumda uygulanamayacak durumdaysa diyor, o hadisler geçersizdir diyor. Ama Mehmet Görmez'in laflarında da var. Topluma uymayan hadisler hükümsüzdür diyor. Nasıl oluyor Allah Resulü bir şey buyuruyor? Şu anda millete uymayacak o hadisi geçersiz kılıyorsun sen. İşte bak Mevla onun için buyuruyor. İman etseydiler diyor, haramlardan sakınsaydılar diyor. Ama imanın karşılığı tabii tekzip inkar. Lakin kezze bu. Şu anda sorunumuz ne zaten? Ateistliği, deistliği geçtik. Cami imamı ayet okusun batı hadi git işine diyor. فَيَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Kazandıkları suçlar sebebiyle biz de yakaladık Allah buyuruyor. Şimdi biz akıbeti tutuldu derdi Hurşit Efendi. Akıbeti tutuldu. Yani tutulduk. Yakalandık yani. Şu anda biz yakalanmışız. Gavurlar zaten onlar Allah'tan kaçamaz ki. Niye tutsun yakalasın? Bize niye böyle yapıyor? Tevbe edin diye. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى. Bunlar da hafif azaplarımız. En hafif azaplardan biraz tattıra, tattıra, tattıra dozunu artıracağım Allah buyuruyor. Benim sohbetlerim otuz senelik hemen hemen kayıt var. Yani doksan birlerde, doksanlardan kayıt var şu an. Oradan beri bakın, ondan evvelsi de vardır on beş yirmi sene ama otuz sene sohbetini takip edin. Hep ne diyorum? Daha kötü. Daha kötü olur. Yani doları demişiz, ekmeği demişiz. Bak sekiz sene evvel, on sene evvel, on beş sene evvel.
Kuruştan bahsedilirken dört bin lira demişiz. Ekmek dört bin dediğimizde millet ne alakası var diyordular. Ayşe'ni ne dörtte ne beşte durduramıyorsun. Yani Mevla buyuruyor ki bak, ben gavura bir şey yapmıyorum. Benim işim Müslümanlar. Neden? Onu seviyorum. Sevdiğimi uyarmak istiyorum. Neden? Bu sefer gelsin ebedi cehenneme mi gitsin? Kafir mi ölsün? Onun için tevbeye dönsün. Dûnel azâbile. En büyük azapları saklıyorum diyor. Onlardan önce bir hafiflerle yokluyorum diyor. Şu anda daha ne göreceksin? E tabi beterin beteri var tabi. Daha var. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Umulur ki dönüş yaparlar. Benim kapıma dönerler diyor. Namaz yok. Geçen birisi bana söylüyor. Ya diyor hoca ben namazı anlat. Ya dedim benim kadar namazı anlatan yok ama. E tabi reddiyeden de şey yapmıyorum. Millet dedim gavur olmuş şimdi. Namazdan evvel de bir ateist deistle uğraşıyoruz. İmanla uğraşıyoruz şimdi. Kafire namaz farz değil yani bir, bir daha geri gittik yani şimdi. Evvelce namazdan başlıyorduk en büyük derdimiz. Şimdi kafirlik çoğaldı. Bu sefer e, imandan reddiyeler iman meselesi. Onunla ilgileniyoruz. E, millet gavur olmasın diye. E ondan sonra şimdi namaz diyor namaz. Ya dedim ben. Kaç tane namaz için dört beş tane kitap yazdım. Dini direği, mümin imraj namaz. Namaz kılmayanların başına iki cihanda gelecek belalı. Yani onu okursa kılmadan duramaz tabii. Benden söz aldı yine. Hadi o sözü de yerine getireyim diye bir daha söylüyorum. E git orada dokuz tane e, yeni kebair günahların en büyük günahlar, en büyük günahların birincisi nedir? Namazın terki dedik. E, terkü salattan başladık. En az dokuz tane hatırlıyorum sohbet yaptık. Öyle ayetler, hadisler okuduk ki gök yere iner yani. Onu dinleyip de bir Müslümanım diyen namazsız duramaz. Bir vakit namazı kaza bırakamaz yani. Yine Allah rızası için tebliğ edin. Hoca değilim, vaaz edemiyorum diyor demeyin. YouTube açmışsın, Instagram paylaşıyorsun, grup kurmuşsun, bilmem ne yapmışsın. Link at. Link at orada dokuz tane sırf namaz hakkında var. Her hafta bir tanesini at arkadaşlarına, gruba. Dinlemiyorlarsa sen hiç olmasa bir vebalden kurtulursun. Veyahut seni gruptan çıkarttık derler. Sen de onlardan kurtulursun. Niye çıkarttınız beni gruptan? İkide bir namaz videosu atıyorsun. E ne yapacaktım arkadaş? Zina videosu mu atsaydım? Yani dersin. E zaten sen de kurtulursun. Atarlarsa seni atsınlar da. E sen vazifeni yap. Yani herkes kendine göre bir gruplaşma yapmış aralarında. E ne yapıyorsunuz yani? İşte bu daha az. Bunun sonu, bunun beteri çok çok kötü. Önümüzde çok nühusetler, uğursuzluklar, şehametler. Hep nereden?
Yani şimdi Safer ayındayız. Son çarşambaya yaklaşıyoruz. İşte Mart'ın ilk çarşambası, Safer'in son çarşambası. Biri miladide, biri hicride, gök ayı hesabında falan. E tamam. Ben yine size söyleyeceğim. Şunları okuyun. Niye söyleyeceğim? Kurban kesebilen kessin. Yine söyleyeceğim şu namazı kılalım. Yine söyleyeceğim. E, dergide zaten yaz- yazıyorum. E, tebliğatımı yapacağım. Yine yapacağım. Ama kardeşim, özel günahlarımızın özel cezalarını çekiyoruz. Ama bir de toplumsal cezalar var. E, bütün millet yaş kuru bir yanıyoruz ha şimdi. Bundan bir an evvel kurtulmanın yolu bu zina gibi, bu içki gibi, bu uyuşturucu. Allah, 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 ne bela, ne bela. Getiriyorlar, bütün pazarlıyorlar, memleket, çoluk çocuğu hap veriyorlar, o haplardan sonra onu mecbur oluyor, ondan sonra öbürüne başlıyor, öbürüne başlıyor. Onu satıcı yapıyorlar, ondan sonra onun parası yok. O onu başkalarını zehirlemesi lazım ki o da o işte ona veriyor, o satıyor, ona para getirirsen sana da diyor içecek kadar veririm. Bir kısır döngü, mahvoldu memleket. İslam beldeleri mahvoldu. E onun için mutlaka caydırıcı cezalar, had cezaları, Kur'an şeriatının cezaları. E bu nedir ya? Öldürüyor, çıkıyor, gidiyor. Öldürüyor, gidiyor, biraz ötüyor, çıkıyor ya. Adam öldürmekten nasıl çıkar ya? Cinayet bu. Hata değilse. Böyle. Ki hapiste yatması da caiz değil. Çünkü neden? Kısasa kısas. Yani hapiste yatırmak onu, o da ayrı bir zulüm. Çünkü neden? E, e, adam öldürmüş. Ama bu kadar cinayet olur mu ya? Ekmek peynir gibi ya haberler. Yetiştiremiyor haberler. Haberler sırf cinayet haberi verseler günlük. Bıçaklayan, saldıran, sıkan. Keyfine ya. Şuraya park etme diyor, bilmem ne diyor. Park edeceğim diyor, bilmem ne. Çak sıkıyor kafasına. Daha geçen gün. Ya bu nedir ya? Kısas yok, bir şey yok. Eşcinsellik serbest, o serbest. Zina, her şey serbest. Ondan sonra ekonomi niye bozuldu? E diyorsun işte be. Haramlardan sakınmazsan, hele bir de bunlar normaldir, özgürlük verelim dersen, ben de yakaladım diyor Allah. E niye hep beni yakalıyordu diyor gavurlar ekonomi. Yine bak hala. Bak şimdiden beri getiririz, aynı şeyi konuşuyoruz. Ne dedi adam? Bu dedi, yel değirmeni dedi. Tamam mı dedi? Buğdayları öğütüyor dedi. Anladın mı? Dedi anladım. Ama dedi, suyu nereden geliyor dedi. Bak dedi kardeşim sen o zaman anlamadın. Bir daha baştan dönelim dedi. Bu dedi yel değirmeni dedi. Yel ne demek dedi? Rüzgar. Yani rüzgarla dönüyor dedi. Bazı değirmen suyla döner. Bazı şey, şimdi elektrik de eklendi tabi o zaman elektrikler o yoktu. E Anladın mı dedi şimdi. Anladım dedi. Dur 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 dedi. Ama dedi ya, suyu nereden geliyor dedi bu değirmen. Ya ne anladın sen şimdi? Bu günahlarımızdan oldu diyorsun. Adam yine dönüyor görüyor. E niye o zaman gavurlara diyor bir şey olmuyor diyor. <laughs> Bak şimdi. Anladım diyor, yine anlamadı. Ya Allah diyor ki onları ben sevmiyorum. Azaplarının daha büyüğüne gitmelerini istiyorum diyor. Sizi seviyorum. Büyük azaptan önce küçük azap gönderiyorum. Dünyada tevbeye döndüreceğim. Ahirette cehenneme ya girersin ya girmeden girsen de çıkarsın, imanını kurtarırsın. En azından cennete ebedi girersin. Ben sana bunu yaparım diyor. Gavura bunu yapmam diyor yani. Anladım mı diyorum, yine anladım diyor. Birazdan yine İsmail Saymaz kafası harekete geçer ve der ki gavurlara niye bir şey olmuyor? Sen diyor sanki haramlardan oluyor. En büyük haramlar onlarda diyor. Allah'ım akıl, şuur ihsan eylesin.